Takma bu uşağı kafana. Ergen o, yanar söner.
Hepimiz ergen olduk. Abarttı iyice bu.
Ya işte abimin yaptıklarını kaldıramadı. Rol modeli gibi bir şeydi onun için biliyorsun.
Vallahi o kadar yanlış bir rol model seçmiş ki kendisine ve bunu acilen fark etmesi lazım.
Asıl annem kontrolü kaybetti. Bütün dünyayı karşısına almış gibi davranıyor. Yunus'un aksiyonu da biraz bunun sonucu.
Sağ ol. En azından aynı dili konuşabildiğim birileri var bu evde.
Empati yaparak soruyorum o zaman. Azil'le aranızda bir şey oldu mu?
Ne konuşuyorsun Güneş'le sen?
Anne biraz sakin mi olsan artık? Bak Güneş benim kuzenim. Senin de öz yeğenin. Hatırlatayım.
Benim arkamdan iş çeviren bir yeğenim yok. Seni de bu kadınla konuşmaktan men ediyorum Fatoş.
Yaptığını hayat boyu unutmayacağım.
Unutmaman için elimden geleni yapacağım.